Merhabalar. Ee, şimdi size trio kalıp sistemlerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık inşaatta trio sistemleri devasa boyutlara ulaşmaya başladı. Her alanda kullanılmaya başladı. Avantaj ve dezavantajları var biliyorsunuz. Avantajlarından bahsetmek gerekirse e, yüksek metrajlarda hızlı ve pratik yapılması olması. Dezavantajı işte mutlaka her yerde bir vincinizin olması gerekiyor. Görüyorsunuz ki her parçaları mevcut. Yani tamamen matematiksel. Boyutları ve enleri farklı oluyor. Yani bazen üç otuz, bazen üç metre boyutlarında. Her çeşidini görebilirsiniz. kırk beşlik bulabilirsiniz. ellilik, yetmiş beşlik, seksen, doksan, yüz yirmi, bir metre. Yani sizin kalıbınız neye denk geliyorsa ona göre hesaplayıp koyabiliyorsunuz. Pratik olmasının yanı bundan kaynaklı. Eğer ki şu anki yaptığımız perdedeki gibi on metrelik bir perde yapıyorsanız üstüne eklemeler de yapabilirsiniz. Böyle köşelikler, köşebentler. Ee, diğer ara elemanlarından da bahsetmek istiyorum. Payanda, işte tij, taylot, işçi terimiyle taylot, tij, yani helozonik biçiminde olan kısımlar. Yani, e, bu kalıpta çekme ve itme esası olduğu için şu kalıbın üstünde olan tijler, kelebeklere bağlı olan kısımdan bahsediyorum, yani taylotlar. Bunları kalıbı bir yerde tutmaya yarıyor arkadaşlar. Temel olarak bahsedildiğinde. Şurada rabisteliyle kesmiş olduğumuz yer. Perdenin şu anki betona teslim hazır olan kısmı. Ee, gibi mesela şu anda on onlardan, e, doksan santimlik, eni doksan santim olan bir kolonun, e, oval bir şekilde çekmemesini önlemesi için biz on onları S R C niyetine kullandık.
Kullandığımız normal.
S R C'ler demir profiller sayesinde kalın, e, tam ipinde olmasını sağlıyor. İnşaatta her şey itme, çekme kuvvetine dayalı olduğu için az önceki size bahsettiğim genişliği doksan santim, yüksekliği üç metreden fazla olan kolonun, e, yamulmasını önlemek için, yani ağır olan yükün karşı tarafa gitmesini önlemek için arkadaşlar S R C olmadığından bu onun biçiminde karşıdan karşıya, yani tijlerin olmadığı yerleri birbirlerine sabitleme işlemi yapıyor. Sizlere bahsetmiş olduğum takosun arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlış koyulmuş biçimi. Takos normalde şu kısma, yani plywood'u delmeyecek şekilde iki kalıbın birleştiği noktaya konulmalıdır. E, plywood'a koyulmamalıdır. Burada takos, yani betonun kalınlığını koruyan takos ara eleman düzeltilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi tiş, taylot hortumla korunmuş, daha sonra tekrar çıkartılıp kullanılabilmek için.
Rabit teliyle kesilmiş gördüğünüz gibi. Akıntı ve sızıntı yapmaması için burası da köpüklenmiş. Araya ara eleman sokulmadığı için bu boşluğu onunla doldurup işkenceyle sıkılmış. Yani az önce size bahsettiğim hem mapayı hem de bu işkencenin yanaklarının koyulduğu nokta. Gördüğünüz e, kelepçe arkadaşlar, iki kalıbı sıkıştırarak, yani şu gördüğünüz yaprak kama vurulup ikisinin sıkışma esasına dayanıyor ve kalıbı bu şekilde arada tutuyor. Kelebekler ve taynotlardan bahsediyorduk arkadaşlar az önce. Bu bizim takosumuz arkadaşlar. Yani iki kalıbın bir arada tutulmasını, daha doğrusu beton kalınlığını korumasını sağlayan ara eleman. Eğer ki bunu demir makinesiyle keserseniz arkadaşlar, bu kalıbın gördüğünüz içindeki plywood kısmını, hani sunta kısmını delip geçerek deforme olmasını sağlar. O yüzden ispiralle kesilip yüzeyinin pürüzsüz olmasına dikkat edilmesi gerekir. İlk olarak Almanya'da üretilen e, trio kalıp sistemleri arkadaşlar e, Türkiye'ye nasıl geldi? Mesa aracılığıyla Almanya'dan alınıp geliştiriliyor. Daha sonra Mesa bunun üretimine başlıyor. Orta Asya ülkelerine ise Çin ve Rusya'dan teslim ediliyor arkadaşlar. Bu şu anda kullandığımız Rus tipi bir trio kalıp. Üstünde gördüğünüz ara eleman, eğer bulabilirsem payandalarımızı, bakın başlıklar burada. Şuradan bir tane başlık göstereyim size. Bu başlık sistemi tamamen profilin içine kancayı, yani parmaklı kancayı sokuyoruz. Daha sonra kelebekle buradan sıkıştırarak üst payanda kafasını bu şekilde sabitleniyor arkadaşlar. Payandalarımız devasa boyutta çünkü betonumuzun kalınlığı altmış ve yetmiş santim arasında değişiyor. Ben şu anda trio kalıbın kullanılmasını sağlıklı buluyorum. Çünkü şu anda zaten inşaatta tünel kalıp, trio kalıp ve masa kalıp revaçta görülüyor. Biliyorsunuz ki ahşabın kullanımı dünyadaki ağaç sayısının yok edilmesiyle orantılı. O yüzden e, çelik kullanımı ise ahşabı biraz tüketilmesini biraz daha azaltıyor. Bu konu yönünden daha iyi.
Çok amaçlı.
Az önce size bahsettiğim e, kalıp kısmı burada görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bunu nerede kullanmışız? En baş kısımda kullanmışız ve boş deliklerde köpük sıkmışız. Yani şuradan bahsediyorum. Eğer taynot delikleri denk gelmiyorsa zaten bu delikler standarttır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delikler standart. Yine biz burada S R C olmadığı için onunu on onluk bir ahşabı kullanmışız. Görüyorsunuz yani duvarla tamamen aynı ipte olmasını sağlıyor bu. Aradan sokulan taylon, tiş adını ne veriyorsunuz? Aynalı kelebekle sıkıştırılmış.
Evet arkadaşlar, kenet, Rusça zamuk, Orta Asya ülkelerinde zamuk olarak geçiyor bu kenetler. Az önceki işkencelerden bahsediyorum. Düzenli kullanılmadığı için böyle beton içinde bırakılmış. Ara elemanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Eğer kalıbınızda açık bir kısım varsa ahşap yapmanıza gerek yok. Yani her türlü ara elemanları mutlaka bulunacaktır. Bizde de üstüne ek yaptığımız için şu anda ek kısımlar görülüyor. Görüyorsunuz kırmızı köşe bentleri de burada. Kırmızı köşeleri kullandığımız yer de belli. Burada ahşaptan iskele yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada e, bütün S R C'lerin profil kısmında, yani plywood, hazır ahşabı bağlayan kısımdaki profilin arasında delik var. Oradan iskeleyi koyabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Beton atmanız da çok, çok rahat oluyor. Genelde bu kalıp sistemleri güvenilir. Bu uzun payandalar arkadaşlar. Bu e, yüksek perdenin ipte durmasını sağlıyor. Aynı zamanda ip çekmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi kovan sistemlerini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Çalışma prensibi ise arkadaşlar, payandaların topuk kısmı yere sabitleniyor. Tabii ki biz sürekli çalışırken bu malzemeleri kaybettiğimiz için yerine demir olarak çakmışız. Normalde burada e, çelik bir duvar olması lazım. Tork dediğimiz sıkılabilen çelik torklardan. İsterseniz bunu tamamen e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat biz e, uzun boylu vibratörlerimiz olmadığı için, bir de patlamasına güvenmediğimiz için bu yüzden kademe kademe yapıyoruz. Yani ilk birinci perde ve ikinci kısım olarak yapılıyor. Üzerinde göstermek gerekirse arkadaşlar, şu köşeleri sıkan ara elemanın adı işkence. Yani önler. Üzerinde gördüğünüz gibi kenet de var. Bu doksanlık kolon. Az önceki gördüğümüz ononlarla sarma yapılmış kolonun arka tarafı. Yani bükülmesini önlüyor. Normalde onu seyircilerle daha mantıklı bir halde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz dünyada
Arkadaşlar bu barkod Rusça, yani altmışa otuz görüldüğü gibi.
altmışa otuz silinmemişse başka bir yerde görebiliyor muyuz? Başka bir yerde. Bakın bu kalıbın parçası yüz on dokuz bin dört yüz altmış dördüncü parça. Yani yüz bin parçalık bir kalıp gelmiş buraya. Çünkü beş blok olduğu için.
Diğer bir kalıp çeşitimizin numarasına bakarsak görüldüğü gibi yüz on sekiz bin iki yüz seksen yedi. Bu kalıbın boyutları da yüz yirmiye yüz on.
Kalıplarda
Bu kara yağ kullanılıyor. Görüyorsunuz. Rus yapımı kullanılmış yağ, mazot çeşidi ya da kalıp yağı olarak ayrılıyor. Kalıbın betondan daha iyi ayrılabilmesi için kesinlikle kalıp yağının sürülmesi şarttır.
Kalıbın yüzeyindeki beton parçaları ve kırıklar keçe yardımı ile temizlenip ardından bu rulo yardımıyla kalıbın betondan ayrılması bu şekilde sağlanıyor.
Bizim mapalarımız da bu şekilde. Profiller çıkartılarak takılıyor. Normalde mapalar sıkıştırmalı yaylı olurken şurada biz de böyle daha pratik buluyoruz. Kalıbı bu şekilde monte ediyoruz. Kullanımı o kadar pratik ki arkadaşlar, bakın bizim işverenimiz biraz zengin bir insan olduğu için e, çok sayıda e, kalıp göndermiş buraya. Ara elemanları da üstünde. Biz burada dış kanat dediğimiz arkadaşlar, yani e, döşemenin, tablenin kenar kısımlarını kapatmaya yarıyor. O kadar çok pratik olduğu için biz bunu dış kanat olarak da yapabiliyoruz. Şimdi e, betona atılmış panel kalıbın sökümünü gerçekleştireceğiz. Sökmeden önce ise bu e, tij ve taylotları ileriye vuruyoruz. Sadece mesela dört sıra var ise en alt sırayı bırakıp üstteki sıraları ileriye doğru vurup söküyoruz. Sökme esası da birinci panelde taylotu gevşetilip mapayı taktıktan sonra kaldırıp tekrar sıkıştırma esasına dayanıyor. Görüldüğü üzere şu anda taylotları söküyorlar arkadaşlar. Üst taylotları söküp en alttakiler kalıyor. Daha sonra panelle tek tek kelepçeleri alıp panelleri bu tarafa doğru çekeceğiz. Şu anda mapalarımızı takıyor arkadaş. Boşluğunu aldı kalıbın. Kelepçelerini atıyor. Durdurdu. Şu an en alttaki kelepçeyi durduruyor. Daha sonra takılı olan tiji kelebeğini sökmek için uğraşıyor. Geriye doğru vurup kalıbı titretiyor ki betondan daha iyi ayrılsın. Daha sonra keserin ucuyla kalıbı bu tarafa doğru çektirecek. Arka taraflarda taylot vuruluyor arkadaşlar. İşaretçi hafif bomun, vincin bomunu geriye doğru çekilmesini istiyor. Kalıp betondan ayrılmış durumda. Evet. Sökme işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi kolon yapımı.
Trio kalıpta kolon yaparken dikkat edilmesi gereken arkadaşlar, gördüğünüz mavi e, büyük tırnaklı olan köşebentlerin kullanılması. Eğer kırmızı yaprak köşebent kullanırsanız bu tırnakları olmayacağı için kenet e, kelepçeden haricinde bir de işkence kullanmak zorundasınız ama bunda sadece iki tane kenet kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Her bir yere iki üç tane atabiliyorsunuz. Bir daha başka bir işleme maruz kalmıyor. Bu şekilde bizim bir metreye bir metre kalıplarımız mevcut. Görüyorsunuz. Triyeyi şekilden şekile sokmak mümkün demiştik. Şu anda gördüğünüz gibi iki metre yüksekliğinde radyan temelin çekirdek kısmı yapılıyor. Bayağı büyük ve ağır çekirdek, odalar büyüklüğünde. Betona dayanıklı olması için bir sürü payandalarla desteklenmiş ahşap payandalar da mevcut. Yüksek kolon kaldırma işlemi. Görüldüğü üzere kolon aşağıdan gevşetilip, yani kelepçe ve üzerinde görülen mengene dediğimiz elemanlar gevşetilip yukarıya doğru çıkartılıyor vinç aracılığıyla. Daha sonra sıkıştırılıyor. Altına da direkler aracılığıyla veriliyor arkadaşlar. Bu yükü tutması için, bu da terazi için uzun payandalar. Kakülünü bu şekilde sağlıyor. Kolon işlemi de bu şekilde bitirilmiş oluyor.